Şimdi bugün doktora gittim. Bu sefer kalbin kontrolleri için gittim. Pek bir sonuç alamadım. Çok canım sıkıldı. İki gündür, üç gündür hastanede olunca ben de çıktım. E, oğluma kitap bakabilmek için Ankara'nın meşhur yeri var, Kızılay. Oraya indim. Orada inmişken de eveshop'lara uğradım. E, birkaç tane ürünüm bitmişti. Onları aldım. Şimdi size onları göstereyim istiyorum. Hem de bu dönemde neler kullanıyorum onları da bahsedeyim. Bu dönemde zaten çok fazla e, serum kısıtlı yani. Her serumu kullanamıyoruz. Belli başlı serumlar var. Burada e, şeydeyim, küçümen banyo ediyor. Ben de banyodayım. Onun yanındayım. Onu yıkayacağım. Marka ürün deneyen bir insan. Kendimi bulunca orada kalıyorum. E, yüz kremim bitmişti. Ben stoklu çalışıyorum normalde. Ama bitmiş. Şimdi e, iki çeşit krem kullanıyorum. Biri Eve Shop'larda satılıyor. Bunlar bana çok iyi geliyor. Bunun diğer versiyonları da var. Onlar da iyi ama onları nadir kullanıyorum. Şu ürün. Bunlar revuele markası. Bunlar kendi markası. İngiltere'de yapılıyorlar. Bunun gibi cildi kuru, şey özür dilerim, yağlı olan e, ciltlere yönelik. Bir de göz kremi var. Onu yeni aldım. Daha ama hiç kullanmadım. Onun yerine şunları kullanacağım. Bunun bir de siyah versiyonu var. Onlar da kuru ciltler için çok yağlı bir şey. İçinde argan yağı falan var. Ondan da kullandım. O da güzeldi. Sivilce yapmadı. Ondan sonra cildimin yapısı değişti çünkü. Şu onun göz serumu. Bu C vitaminli. Bu da o serinin göz kremi. Şimdi şu ikisini bitireceğim. Bitirdikten sonra Rossmann markasının Isana'sı var. Ben o seriyi kullanıyorum. O da bunun gecesi. Bunun serisine başlayacağım ama ondan önce onları bitirmem gerekiyor. İki çeşit serum kullanabiliyorsunuz zaten hamilelikte. Biri C, biri hyaluronik asit. Ben e, tercihimi C vitamininden yana kullandım. Bu markanın C vitamini ben çok sevdim. Daha önce de kullandım bunu. Bunun hepsini kullandım ben hatta. Hatta şöyle söyleyeyim. Bir saniye. Şu kolajeni, şu da retinolü. Bunu kullanmak yasak. Hamilelikte retinol kesinlikle kullanılmıyor bir. Glikolik asit kullanılmıyor. Kolajen, C vitamini ve hyaluronik asit kullanılabiliyor. Tavsiye ediliyor. En çok da C vitamini tavsiye ediliyor. Bu da Isana'nın hyaluronik asidi. Bu da çok güzeldi ama bunu bitirdim. Bunun bir de C'si vardı. Şimdi tekrardan C serumu aldım. Başka markalarınkini denemek istemiyorum. Çünkü ben sedef hastasıyım. Emin olamadım. Ben e, urbancare markasını kullanıyorum. E, saçlarıma ürünlerini, vücut ürünlerini kullanıyorum. Ve bende serisi vardı ama şampuanını almayı unutmuşum. Şöyle onun şampuanını aldım. Bu seriye başlayacağım. Ondan önce bir seri daha var. Ona başladım. O bitsin.
Ondan sonra bir tane pamuk aldım. Pamuk ihtiyacım vardı. Bir de e, temizlik için. Oğluma kullanmıyorum. Onun pislettiği yerleri temizlemek için şöyle bir ıslak mendil aldım. İndirimdeydi, kırk üç liraya aldım. Bugünkü alışverişim bu kadar. Bir de kitap alışverişi yaptım. Onu da çekeceğim. Onu da söyleyeceğim. Anlatacağım. Daha anlatacağım bir sürü şey var. Onları da bunlarla birlikte göstereceğim. Görüşürüz.